Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde toplama işlemini en baştan öğreneceğiz. Kısaca eldesiz toplama diyelim buna. Eldesiz toplama işlemini öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi başlayabiliriz dersimize. Sevgili öğrenciler, toplama işleminin işareti artı işaretidir biliyorsunuz. Toplama işlemi yaparken de daha diye söylüyoruz her zaman, unutmayın bunu. Evet. Şimdi 15 ile 23'ü toplayacağız. 15, 23 daha kaç edermiş? Bakalım, işlem yaparak ilerleyelim. Sevgili öğrenciler, toplama işlemini yaparken en baştan açıklayarak detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. 15'i onluk ve birliklerine ayırdığımızda 15'te bir onluk 5 birlik olduğunu görüyoruz. 23'te de 2 onluk 3 birlik var. Toplama işleminde, daha doğrusu bütün işlemlerde önce birler basamağından başlanır. Yani birliklerden işlemlere başlıyoruz. Ne yapıyoruz? 5 birlikle 3 birliği toplayacağız sevgili öğrenciler. 5 birlik, 3 birlik daha 8 birlik eder. Sonra onlukları topluyoruz. 1 onluk, 2 onluk daha 3 onluk eder. 3 onluk 8 birlik kaç eder sevgili öğrenciler? Tabii ki 3 onluk 8 birlikte 38 eder sevgili öğrenciler. İşlemimizin sonucu 15, 23 daha 38 eder. Bir işlem daha yapalım. 42, 14 daha kaç edermiş? Yine onluk ve birliklerini ayırıyoruz. 42'de 4 onluk 2 birlik var. 14'te 1 onluk 4 birlik var. Topladığımızda 2 birlik 4 birlik daha 6 birlik, 4 onluk 1 onluk daha 5 onluk eder. 5 onluk 6 birlik ise topladığımızda 56 ettiğini göreceğiz. 42, 14 daha 56 eder diyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi 37 ile 32'yi toplayalım. 37'de 3 onluk 7 birlik var. 32'de 3 onluk 2 birlik var. Önce birlikleri toplayalım. 7 birlik, 2 birlik daha 9 birlik. 3 onluk, 3 onluk daha 6 onluk eder. 6 onluk 9 birlikte sevgili öğrenciler 69 eder. O zaman 37, 32 daha 69 eder diyoruz sevgili öğrenciler. Yine farklı bir türde yapalım. Bu sefer 14, 2 daha kaç edermiş? Yine önce birler basamağından başlıyoruz. 4 birlik, 2 birlik daha. 4 birlik, 2 birlik daha 6 eder. Onlar basamağının altında başka sayı olmadığı için bir onlu aşağı indiriyoruz sevgili öğrenciler.
Başka bir işlem yapalım. 23, 4 daha kaç edermiş? Önce birliklerden başlıyoruz. 3, 4 daha sevgili öğrenciler 7 eder. 2 onluk altında başka onluk olmadığı için 2'yi aşağı indiriyoruz. 23, 4 daha 7 eder. 23, 4 daha 27 eder diyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi 32 ile 5'i toplayacağız. Önce birliklerden başlıyoruz. 2 birlik, 5 birlik daha 7 birlik eder. Sonra onluklara geçiyoruz. 3 onluğun altında başka onluk olmadığı için 3'ü aşağı indiriyoruz. 32, 5 daha 37 eder deriz sevgili öğrenciler. Şimdi 13 ile 2'yi topluyoruz. Bakın aynı işlemleri ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Yapıyoruz. Bunlar da pekişmesi açısından ben hızlı bir şekilde size bu örnekleri hemen gösteriyorum. Fazla fazla örnek gördüğünüz takdirde konuyu anlamanız daha da hızlı olacak ve daha hızlı pekiştireceksiniz. Evet, şimdi 43 ile 5'i topluyoruz. Yine birliklerden başlıyoruz. 3, 5 daha 8 eder. 4 onluğun altında başka onluk olmadığı için 4 aşağı indiriyoruz. 43, 5 daha 48 eder diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, birkaç örnek daha hızlı şekilde geçmek istiyorum sevgili öğrenciler. Evet, gördüğünüz gibi birlikleri önce topluyoruz, sonra onlukları topluyoruz. Burada onluğun altında başka onluk olmadığı için aşağı indiriyoruz. 61, 7 de 68 eder diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, fazla fazla örnek görmeniz için hızlandırıyorum. Siz isterseniz videoyu durdurup bu örnekleri daha da hızlı bir şekilde inceleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi iki basamaklı bir sayıyla iki basamaklı başka bir sayıyı toplayalım. 15 ile 13'ü toplayacağız. 15, 13 daha kaç eder bakalım. Önce birliklerden başlıyoruz. 5, 3 daha 8 eder sevgili öğrenciler. Hemen birliklerin altına 8 yazıyoruz. Sonra onluklara geçiyoruz. 1 onluk, 1 onluk daha, 1, 1 daha, 2 eder diyoruz ve bunu da onlukların altına yazıyoruz. 15, 13 daha kaç edermiş? 28 edermiş. Şimdi 26 ile 10'u toplayacağız. 26, 10 daha kaç edermiş? Önce birlikleri topluyoruz sevgili öğrenciler. 6, 0 daha 6 eder. 2, onluklara geçiyoruz. 2, 1 daha 3 eder. Onu da onlukların altına yazıyoruz. Demek ki 26, 10 daha 36 edermiş sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.